Ha, çarşıda oğlum fişek şimdi lazım bana. Çarşıda ne lazım fişek?
Ya Kural abi vurdun yine. Öbürleri niye vuramıyor?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eskimeyen dostlarla birlikte ekibi çoğalttık. Çulluk avına geldik. Dolaşacağız hep beraber, güzel vakit geçireceğiz. Av yapacağız. Gerçekten güzel oldu değil mi?
Evet.
Hep birlikte.
Evet, 2021'in ilk karında hep beraber güzel bir av yapacağız inşallah. Doğada olan tüm arkadaşlar rastgele. Açtın mı kamerayı?
Açtım.
Tamam.
Haydi.
Şöyle gidelim abi.
Hani? Gel. Bak böyle.
Abi görmedin mi?
Şimdi gördüm. Devam devam. Nereden kalktı?
Tam ayağını buradan, oradan.
Göremedim onu ya.
Ya baştan görseydim.
Oğlum fişeksiz niye geliyorsun hava?
Efendim?
Fişeksiz niye geliyorsun hava?
Ya bir düşmüş evde. Hani dursun da düştüm ya.
Ben onu nasıl göremedim ya?
Ben sana atarsın diye bekledim ama.
İyi de kanat açtı ha. Sonradan gördüm.
Kolay kolay kuş kalkmıyor, bilgin olsun.
Ha?
Kolay kolay kalkmıyor.
Köpek kaldırır onu şimdi.
Mustafa abi yanındayken bana 3-4 tane fişek verir misin ya? Ben sana çarşıda veririm.
Ya çarşıda oğlum fişek şimdi lazım bana. Çarşıda ne lazım fişek? Çarşıda fişek lazım değil ki Ceyhan. Sen bu yani.
Beyhane bütün canım. Hepsini atamayacağız ki.
Ha?
Hepsini atamayacağız ki zaten.
Ah abinden al gerisini.
Tamam.
Az vursun ibne.
Abi orada bak, orada, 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 orada. Oraya. O üzerimize kaldıracak zaten bak. Üzerimize kaldıracak. Ha orada var. Var abi, orada bir şey var. Oraya gitti zaten bu kuş.
Gel, gel. Gel böyle Leo. Aha bak, bak, bak böyle. Gel. Gel. Aha. Leo. Hayır. Gel.
Mustafa abi dallama dallama.
Tamam. Köpek yanlamasını arar zaten. Ben yoldan geçiyorum.
Yok yok, yok yok.
Gel.
Abi köpek de beni görsene. Yok. Orman kenarı ya. Bir tane kuş kaldırdı önünden, anlayamadı. Şimdi bir tane daha kaldırsın böyle, işi çözer.
Göremedi. Şöyle bir dallara takılsa da kalkarken görüntü verse köpeğe.
Bu olacak bu ya. Bunda iş var.
Var canım, iş var.
Bak böyle gel gel gel. Gel. Aha. Aha.
Karıştırsın ortalığı, boş ver. Aha! Kalktı. Önüne kaldırdı. Kaldı kaldı.
Kaldırdı değil mi? Sesini duydum.
Aha, şurada önümüze gitti. Önüne kaldırdı bak. Anladın mı? Şurada bak.
Sesini duydum.
Çok <coughs> zannedersem çok ileri gitmedi.
O şimdi tamam artık fermaya alışıyor yavaş yavaş.
Evet maşallah var. Abi içeri kaptı işte.
Gördü mü köpek kaldığını?
Abi canım önüne durdu da kaldı. Ha burada bir yere kondu. Burada gitti böyle.
Orman kıyısına konmuş olabilir.
Ya ileri gitti ya burada bir yerden önümüzden kalkabilir abi bak.
Dur ben dışarı atayım kendimi.
Hep beraber çıktı abi. Yan yana çıkalım. Önümüzden de kalkar. Risk almayalım.
Şöyle atayım.
Bak önümüzden kalkabilir. Buraya gitti doğru geldi. Buraya doğru. Mustafa abi.
Ha dur. Dur dur.
Kolay kolay hayvan da kalkmıyor.
Dur.
Ha oğlum gidiyor bak peşine gidiyor bak.
Onu havadan takip ediyor şimdi.
Ha. Şu pislik var ya bak oraya gitti bak.
Dur dur bırak.
Bizim beraber.
Bu iş yapacak ya. Bu şimdi bir iki daha kaldırsın tamam. Bu da artık çulluğa yaklaşmaz fazla. Kokuyu durdu mu durur.
Bak şu aşağıda güzel yer var. 10 numara.
Nereye geldik biz ya?
Arabaya park ettiğimiz yere geldik abi.
Şeyler nerede?
Abi aşağıda. Yukarı doğru gitmiş olabilir. Ben sana söyleyeyim bak kuş önümüzde bak. Nereye gitti biliyor musun? Aşağı indi. Şu aşağı gitti.
O kadar aşağı şimdi bu karda inmeyelim ya.
Çok güzel yer ya. Yok orası çok garanti yer.
Hadi iniyoruz yavaş yavaş.
Niye biliyor musun? Sen öbür tarafta ben bu tarafta veya farklı yerde durduğum zaman.
Öze mi ineceğiz?
Ha şurada şurada aşağıda.
Ha?
Şurada aşağıda.
İşte öze mi ineceğiz?
Şimdi önümüzden kalkacak zaten.
Hı.
Aha kalktı kalktı. Ah abi be.
Nereden kalktı?
Böyle kaldırdı.
Vuramadın mı?
Bilmiyorum ki vurdum galiba ama emin değilim.
Ah Ceyhan, kafamı bulandırdın aşağı yukarı derken.
Bak aşağıda her tarafta kuş var.
Göremedik kuşu.
Aha bak aşağı indi kuş. Önümüzde kalkacak şimdi.
Şu yol boyunu bir arattıralım ya, dur.
Abi dönüşte böyle geleceğiz zaten.
Öyle aşağıdan geliriz geri.
Yok yok, böyle yukarıdan U yapacağız.
Ha?
C yapacağız abi bak, bu tarafta böyle gideceğiz, böyle yukarıda çıkacağız, böyle geleceğiz.
Tamam.
Boşuna şey yaptım. Ya aşağıda kesin sen neredesin?
Gel. Ne oldu? Aradı baktı oralara, yok.
Aynı yolu takip et.
Buradan çıkamayız mı oraya?
Çıkarsın ama az bir şey çık. Az bir çıktıktan sonra ormanın içinden aşağı inebilirsin.
Yok.
Hadi. Ha?
Yürü dümdüz hadi.
Ha?
Dümdüz yürü.
Yürü de ya. Hani girmek istiyorsun da.
Yok. Onlara burası sarmadı. Ya biz ayrılmasaydık 4 kişi o çullukların hepsini almıştık, doğru mu?
Samimi söylüyorum almıştım. Ben abim çıkartıyor çok pişman oldum.
Ha?
Kayık çıkartılır mı ya? Keklikte gidiyorsun, kayık çıkartıyorsun.
Keklikte değil, bu çullukta da. Çullukta ne kadar yürüyorsun? Islandık ama ha. Ha?
Epey ıslandı.
Ben atlamadım ki hiç.
İki tane Cihan attı ya.
Ceyhan attı hep.
O vurdu.
Yo.
Nasıl vurdu? Vuramadın mı?
Kaç tane gider? 5 tane kuş kaldırdı.
He?
5 tane kuş kaldırdı.
5 tane kaldırdım.
5 tane.
Ha.
Kaldır.
Şimdi ilk burada kalktı.
Ben birini gördüm şurada. Ceyhan'a silahı uzladı, baktım uzak.
Mustafa abinin önünde.
Benim önümden kalkmış meğerse. Ben bu tarafa bakarken ses yapmadı hiç. İkinciye ses yaptı. Uzak gördüm gene, bu attı. Üçüncü kalkanı göremedim. Bu görmüş. Dördüncüyü gene şuradan aha dedi kuş geçiyor. Ben eğildim namluyu çevirince. <laughs> Attı gene vuramadı.
Ya Cemil sen bizi misafir dağlarına mı getirdin oğlum?
Aman akıyım burada.
He?
Bak tekrar dolaştı, o kuş da tekrar kaldı.
Dört tane mi kaldırdık?
Cihan köpeği bırak sen köpek. Sen köpeği bırak abi. Tüfeğinden köpeği çevirme amına koyayım.
Ondan sonra abi işte şöyle oldu böyle oldu ama.
Ya Mustafa abi mi vurayım atıp da?
Ha ya. <laughs> Öbürküleri niye vuramıyorsun?
Abi seni vurdu ya kuş için oğlum.
Abi en azından dava açma.
Buna şey saçma alacaksınız. Keçe topa da değil. <laughs> Hiç topasız.
Tamam.
Ama namluyu baksana.
Hayır abi
Ha?
Şok hiç yok tamam.
buna takipli güdümlü.
Yok.
Şok hiç yok. Şoku tamamen çıkar.
Yok. Namluyu şuradan keseceksin oğlum eve gidince. <laughs>
<laughs> Sonra siptal oradaydı. Keselim atalım onu.
Abi dün 5 tane kaldırdın ha. Aynı kuş olmasın.
Ha aynı kuş. Leon'un şeyi var. Macerası var.
Lea...
Siktir lan vurdun da amına koyayım seni. Siktir vurdu.
Yok lan vuramadı oğlum.
Ha, vurmuştur o vurmuştur.
Vuramadı.
Eğer vuramasa tekmeyi yer dedim ben.
Vuramasa böyle olmazdı. Keyfi yerinde.
O bana işte.
Ağzı kulaklarında var ya bir şey olmazdı.
Ben bunlara
Ceyhan amına koyayım bir kuşun peşine bir tane fişek atıp bırakırım oğlum ya.
Evet arkadaşlar, ilk posta meramızı gezdik fakat ıslandık. Şimdi ne yapacağımıza karar vereceğiz hep birlikte. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
bir kurulanalım, tekrardan devam.
Abi üstlerimizi değiştiriyoruz. Donumuza varıncaya kadar değiştiriyoruz. Ondan sonra bakıyoruz.
Evet.
İkinci posta havanın dinmesini bekleyeceğiz.
Havanın durumuna göre.
Isınacak bir yere gidiyoruz şimdi. Orada biraz ısınıp üstümüzü kurutup
Vallahi. Anlatırım sana.
Ceyhan ateş versene.
tekrar ikinci postaya devam edeceğiz.
Anlatırım sana.
Ceyhan bir anlatıver, kuşları nasıl kaldırdık?
Ceyhan ateş.
Leon'un sayesinde kaldırdık. 10 numara köpek. Daha acemi ama 10 numara. İnşallah önümüzdeki...
Avcı nasıl ondan bahset.
Nasıl vuramadın onu söyle.
Nasıl vuramadım?
Ya köpek tamam 10 numara da arkasındaki avcı nasıl?
Ya hayvanları korkutmak istedik biraz. Hani
Eğitim yaptın
Eğitim yaptım.
eğitim yaptım.
ya. Eğitim atış yaptınız.
Güzel.
Avcıdan nasıl kaçılır eğitimi?
Evet arkadaşlar.
Olsun. Çok güzel bir keyif aldık.
Bugün şimdi ısınma turumuzu yaptık sabahtan. Şimdi ikinci postada inşallah çantaya girecek kuşlar.
Biz yapmadık. Ceyhan ısındı.
Şimdi Ceyhan o kuşları vursaydı nasıl vurdun diye sormazdınız bak. Bir de böyle bir şey var. Kaçan kuş her zaman da güzel, daha güzeldir.
Şimdi sabah 6'da Postacı Yaşar arıyor. Diyor ki Mustafa abini ara. Çok güzel bıldırcın var diyor. Sahaya indi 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 diyor. Biz de gündüzden konuştuk Mustafa abiyle, bakarız misafirim gelecek işte falan filan. Ben de ikna ettim. Saat 11'e kadar geliriz falan. Ondan sonra Mustafa abiyi aradım. Çalar çalmaz Mustafa abi telefonu açtı. Mustafa abi dedim, Yaşar abi aradı beni. Dedi Karasu'dalarmış, çok güzel demiş, bıldırcın gelmiş. Gidelim mi dedi. İyi tamam hazırlan ben geliyorum dedi. İyi. Arabayı aldık, o zaman oğlu var Engin. Engin saat 8.30 gibi çıktık işte.
Saat kaç gibi çıktınız oradan?
9 gibi falan galiba ya. Aha.
8.30 9 gibi çıktık.
Ben biraz geciktim her zamanki gibi.
Neyse. Abi biz yola çıktık. Meydandan geçiyoruz. İş Bankası'nın meydanı yok mu? Oradan böyle geçerken abimin arabasını gördük. Acaba dedik biz. Birbirimize baktık. Dedik ki bunlar dedik, o da postacı Yaşar'ın arabasıyla gitmiştir dedik biz. Biz orada bak sinyal geldi.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Sinyal geldi. Neyse biz Karasu'ya doğru basa bas gidiyoruz.
Ama ben de bir yandan diyorum bunlar diyorum ya oğlum arabası burada gitmemiştir, yalan söylemesinler. Yok abi diyor postacıya. Lan biz de diyoruz ki postacı Yaşar da aradıysa ondan sonra Niye yalan konuşsun adam şimdi?
Postacı Yaşar bize yalan yapmaz. Abim dese de
Hadi Cemil olsa tamam anladık.
Neyse biz gidiyoruz.
Mustafa bir su çeksene.
Petrole uğradık. Petrole, Karasu'daki petrole uğradık. Yakıt alıyoruz. Daha doğrusu oraya gitmeden önce de abim aradı. Mustafa abi aradı. Cemil dedi neredesiniz dedi. Aa kaldı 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 dedi. Dur kapat kapat dedi. Pat diye kapattı suratımıza. Biz bas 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 gidiyoruz yine. Petrole uğradık. Yine hareket ediyoruz. Karasu'ya gelmek üzereyiz. O sıra öyle süratli gidiyoruz ki birdenbire süt toplayan araba sinyal vermeden önümüzden sola doğru girdi.
Unutmamış bak süt toplayan adam.
Süt toplayan tankı vardı da Ford'ların. Bir fren ya abartı söylüyorum 200 kilometreden fazla süratle gidiyoruz. O dümdüz yol yok mu?
Aa,
Ulan araba birdenbire gitti. Bir fren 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 abartı söylüyorum 150 metrede durduk yani. Yani o kadar çok şey girdi.
adama söv söv söv. Adam kaçtı gitti.
Söv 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 gidiyor. Biz dövecektik adamı da biz ava yetişeceğiz diye gidiyoruz. Arada bırakayım da. Neyse. Biz Karasu'ya geldik. Engin ben hemen yemek bırak hemen giyindik falan. O av sahasına sesler geliyor, tüfek sesleri. Tak tak. Aha dedim abim de vuruyor. Ulan vuruyor. Ondan sonra dedik ki şimdi biz dostu Mustafa abi de Engin'e öğretiyor bak kuş çıkacak.
Dolaş dolaş bir şey yok.
Biz atacağız. Mustafa abi de Engin de vardı ya.
Engin'de var mıydı? Ha.
Hatta kafası torpitiye vuruyor diyor fren yaparken.
Ha.
Arkadan öne geldi çocuk. Neyse bak, anlatıyor bak kuş çıkacak işte şöyle olacak böyle olacak.
Höşmeni mi anlatmadın?
Dur oraya geleceğim daha. Her şey zamanı var.
Hı.
Abi biz şimdi av sahasına girdik. İşte o zaman şey vardı. Samur yok. Beyaz köpeğim vardı.
Rex.
Rex vardı. Rex'e diyor ki Rex giriyor giriyor. Bir şey yok, kokuyor, bir şey yok, bakıyoruz. 10 dakika geçti yok. Bak diyor Mustafa abi oğluna diyor ki Engin diyor böyle böyle olacak diyor. Kalkacak diyor vuracağız diyor, korkma diyor böyle şey yapacak. Hani yetiştiriyor ilk yetti ama. 5 dakika geçti yok. 10 dakika geçti yok.
Güneş çıktı.
Güneş çıktı. Biz şimdi Mustafa abiye bakışıyoruz ama ben bakmak <laughs> istemiyorum. Hani yüz yüze geliyor. Ondan sonra yarım saat, 45 dakika, bir saat sonra biz birbirimize bakmaya başladık. <laughs> Acaba hani acabalar falan olmaya başladı.
O kadar sürmedi canım.
Abi en son Yaşar abi aradım Mustafa abi. Yaşar Bey nerede taraftasınız dedi. Çarşıdayız dedi. <laughs> Ne? Çarşıdayız dedi. Siz Karasu'da değil misiniz dedi. Tamam abi. Aman abi. <laughs> Lan kaldık orada. Ulan aman abi geliyoruz ama o kadar olduk ki bomba gibi patlayacağız. Neyse.
Ben dedim bunun intikamını alacağım.
Bu dükkana geldi, silah çekerek geldi.
Cemil'den.
Kapıya <laughs> geldi, eyvah tabancadan beni vuracak adam.
Dur dedim.
Dedi ben de arabadan aşağı inmiyorum. Çarşamba günü.
Ulan kaza yapıyorduk lan.
Ha. Eniştem de gelmiş. Sen burada ne iş yapıyorsun diyor. İlyas eniştem. Dedi, enişte dedim. Avdan geldik. Sen dükkana gitsene diyor bana. Enişte dedim gideceğim falan. Kapat kapat. Sen de video çekiyorsun değil mi? Neyse ben dükkana inmedim. Mustafa abi gitti dükkana. Ben de avdaydım. Ben de avdaydım diyor. Ne avda? Gülüyor bir yandan. Ben gitsem kavga edeceğim. Saldıracağım buna.
Şimdi en güzel anısını ben anlatayım.
Ketmen'de Yalçınköy Seven'in fındığını alıyoruz Eyüp abiyle birlikte.
Ay ağzına tüküreyim ben.
Abi. Şimdi fındığı alıyoruz ama bir tane fino köpeği var.
Hasan abi, hayatında bir abim var mı? Derdin de var.
<laughs> Fino köpeği öyle bir olmuş ki gözü önünü göremiyor. Köpek var ya, havluyu avla dikmeye duvara tosluyor. Çünkü önünün tüyleri görmüş, önünü göremiyor. Dedim ya Yalçın abi bunu yakalayalım da tüylerini keseyim dedim de sevaptır dedim. Dedi yok dedi yakalanmıyor dedi. Dedim ya o zaman bir berber gelsin kesin. Tanıdığın berber var mı? Olmaz mı dedim ya. Var tabii dedim ya. İyi dur arayayım dedim. Gelsin de tıraş etsin dedim ben. Cihan'a dedim ki, Cihan dedim tıraşa kaça gidiyorsun abi, 30 lira dedi. Dedim bu 50 lira verecek misin? <laughs> Bir dedim bu Yalçın abi ki şey var dedim.
Beni arıyor. Bak öyle öyle.
Bir dakika ben sesini sesli mi yine?
Ama yanlış konuşuyorsun.
Bir dakika dur. Hasan da yanlış konuşuyordun. Hasan abi dedi sana 50 lira var dedi, tamam mı? Gel dedim akşamleyin tıraş edersin. Tamam dedi. Biz de orada ben de köpek tıraş edecektim ama unuttum tabii fındık falan. Fabrikaya gittik. Ulan geceliğin fabrikadayız. Ulan bir baktım Cihan arıyor. Aha, efendim sen orada dedi. <laughs> Ulan ne oluyor dedim ben dedi. Sen de akşamdan içeri gireceksin, beni köpek tıraş etmeye mi gönderdin sen dedi ki. Bu...
Evet arkadaşlar, bugünkü avı noktaladık. Daha çıkmayacağız. Çok yağmur yağıyor. Çok kar yağıyor. Aşağı yukarı 30 santim oldu değil mi dışarıda kar?
Aşağı yukarı oldu.
30 santime yaklaştı kar.
Akşam bek yapıyoruz mu bek?
Yani belki kendime yakıştırdım. Bilgini arasan. Belki işin bilgini.
Belki o benim de hoşuma gitmiyor ya.
Belki bilgini ara.
Olsun ya.
Ben ha buraya gelip tüfek sesinden tüfek kuşun çalışıp çalışmadığına bakarım.
Evet, bir sonraki avda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Herkese rast gelsin.
Sağlıcakla kalın.